Değerli izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, hoş geldiniz. Lütfen videomuzu izlemeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bugün size ben koç başlı bilezik modelimizi tanıtmak istiyorum. Ürünümüz 925 ayar gümüşle imal edilir. Bu şekilde damgalı zaten. 22 ayar altınla kaplama yapılmaktadır. Tamamen elle yapılıyor bu. Bayan erkek unisex olarak kullanılıyor. Bu şekilde ayrıntılarına bakabilirsiniz. Kilit kısmı var. Düz bilezik olarak da sipariş verebilirsiniz. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için.